Polatlı'dan ve ülke gündeminden derlenen önemli gelişmelerle haftanın gündemi başlıyor. Sıcaklıkların rekor seviyelere ulaştığı, doğanın ve insanların zorlu bir sınavdan geçtiği bir haftayı daha geride bıraktık. Haftanın belki de en yürek burkan gelişmesiyle başlıyoruz. Tüm Türkiye'yi derinden sarsan orman yangınları maalesef bu haftada gündemin ilk sırasındaydı. Sıcak hava dalgası sert rüzgarlarla birleşince Türkiye'nin dört bir yanından yangın haberleri gelmeye başladı. Eskişehir, Ankara, Antalya, Mersin, Bursa, Karabük, Kahramanmaraş ve dahası. Yanan ormanlar, yok olan yaşamlar hepimizi derinden üzdü. Bu felaketin en acı haberlerinden biri ise Eskişehir'den geldi. Yangına müdahale eden ekipler rüzgarın yön değiştirmesiyle alevlerin arasında kaldı. Aralarında Akut gönüllüsü Polatlılı Alperen Özcan'ın da bulunduğu on görevli şehit oldu. Genç yaşında hayatını insanların yardımına adamış bir kahramandı Alperen. Kahramanmaraş depreminde de görev almış, insanların yardımına koşmuştu. Alperen Özcan, Ankara'da düzenlenen cenaze töreninin ardından Polatlı Kuşçu Mahallesi'nde toprağa verildi.
Yavrum şehit oldu yavrum. Yavrum şehit oldu yavrum. Yavrum. Sana bir dokundum yavrum. Yavrum kardeşlerim nerede yavrum, bir gelsinler. Bir daha gelsinler. Biz görmedik hiç ne olur. Bir daha bir görelim ne olur. Annem, annem, al benim, annem olmadı, annem olmadı, annem. Annem, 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 annem.
Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yangın tehlikeleri Polatlı'da da yaşandı. Son günlerde özellikle otluk alanlarda birçok yangın meydana geldi. Tarla kenarlarına atılan sigara izmariti, cam şişe, çöpler gibi atıklar büyük felaketlere yol açabilir. Yetkililerin uyarılarına lütfen dikkate alalım. Yangın riski artınca yetkililerden yeni bir yasak kararı geldi. Ankara Valiliği yangınlar nedeniyle yangınlara karşı bir tedbir amacıyla ormanlık alanlara girişleri yasaklamıştı. Ancak artık izinli alanlarda bile mangal ve ateşli piknik de yapmak yasaklandı. Polatlı ve Temel'de dahil otuz Ağustos'a kadar bu alanlarda ateşli piknik, mangal yapılamayacak. Sıcak hava dalgası bu hafta Polatlı'yı da kavurdu. Hava sıcaklıkları kırk derecenin üzerinde seyrediyor. Ancak müjdeli bir haber de var. Cuma günü itibariyle hava sıcaklığı altı derece düşmesi bekleniyor. Yine de açık alanda çalışanlar, vatandaşlar dikkatli olmalı. Umarız en kısa zamanda serin havalara kavuşuruz. Bu hafta çocuklar için güzel bir haberimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlediği Yazında Yazım Var adlı anı yarışması için ilçe genelinde cami ve yaz Kur'an kurslarına çağrıda bulunuldu. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri Kur'an kurslarında yaşadıkları anılarını yazarak dört Ağustos'a kadar başvuruda bulunabilecekler. Dereceye girenlere para ödülü ve çeşitli hediyeler verilecek.
Birinciye beş bin lira, ikinciye dört bin lira, üçüncüye ise üç bin Türk lirası ödül verileceği açıklandı. Bir diğer haberimiz ise yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nda İYİ Parti yerel basını unutmadı. İYİ Parti Polatlı İlçe Başkanı Adnan Sezgin ve ilçe yönetimi yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla yerel basın mensuplarıyla bir araya geldi. Buluşmada basın özgürlüğü, yerel gazetecilerin sorunları ve mesleki baskılar masaya yatırıldı. Bu özel yerel basını unutmadıkları için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor Kulübü yeni sezon için teknik direktörlük görevine yeniden Hakan Yılmaz'ı getirdi. Geçtiğimiz sezonda yollar ayrılmıştı ama kulüp yönetimi Hakan Hoca ile tekrar anlaştıklarını duyurdu. Bu haftalık gelişmeler böyleydi. Doğayı, insanı, emeği koruduğumuz sağlıklı ve huzurlu günlerde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.